Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz taç challenge yapıyoruz. Buradaki hangi sayılarını bilmiyorum ama şu alttaki gördüğünüz çok fazla taç sayısıyla. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Ama önden size bir söz söylemek istiyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada arkadaşlar
Evet Nazcığım, bu kadar taç içindeki taçlarının sanırım bir kısmı bu.
bu kadar taç var.
Çünkü bazı çantaların içinde, salonda, anneannenlerde, arabada bile tacım var. Yani sana soruyorum ki en güzel sence hangisi?
<laughs> Anne.
Seç bakalım.
En güzel. Ya benim ne seçeceğimi biliyorsundur anne ama ya, şöyle buradan bir şeyler, şu önlerden bir şeyler seçeceğim.
Düşünüyorum. Çok fazla var güzel.
Şu önlerden. Ha, şunu seçtim ben.
Onu mu sevdin?
Bu bir takayım isterseniz.
Tak bakalım. <laughs> Çok yakıştı, çok güzel.
Yakışmadı mı yoksa?
Onu sen okuldan mı almıştın?
Biraz çirkin mi oldu? Yok, olmadı, hiç olmadı.
Çok güzel oldu. Nereden almıştın? Okuldan mı?
Okuldan satıştan almıştım.
Satıştan almıştın. Hadi bakalım. Ben neyi seçeceğim şimdi?
Ve yerine koyayım ama ikinci mi seçeceğim?
Ha, ikincini mi? Pardon.
Mia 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 mia
Oo, çok tatlış. Ay, çok tatlı.
mia. Bu benim ikincim. Üçüncümü seçeceğim.
Hadi bir de üçüncü.
Üçüncü, son üçüncü, üçüncüyü bulmak epey zor olacak arkadaşlar. Ya sizin bana biraz yardım etmeniz lazım arkadaşlar.
Ciddi mi?
Ama ilk olarak <laughs> şimdi.
Şu Encanto da güzel. Boynuzlular güzel. Şu tüylü tüylü güzel. Şu rengarenk de çok güzel. Ah, bu da çok güzel, pullu pullu.
Ha, seçtim ben.
Şu da iyi.
Nasıl hayır deriz, bunu seçtim.
Oo. O da çok tatlı ya. Hem Minnie Mouse gibi.
Çok tatlı. Minimal gibi.
Evet.
Şimdi annemde sıra.
Şimdi ben de bir saniye. Ben de şöyle detaylıca bir bakayım. Hah, tamam, ben seçtim hemen.
Bakayım.
Çünkü neden biliyor musun?
Zaten çok güzel seçer annem.
Evet, benim için çok büyük bir anlamı olan bu taçları seçtim.
Dur. Ha, gerçekten onları mı seçtin?
Çünkü bunları benim halam almıştı Peru'dan. Bak, Peru. Ve bunu benim için almıştı. Bu küçük minnoş olanı da Naz için almıştı.
Ya ben onları değil de buradaki tüm süslerden birini seçeceğini düşünmüştüm anne.
Bakın. Benim birincim bu ikili. İkinci tacıma geliyorum. Hazır mısın Naz? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Ne seçeceğini biliyorum ben senin.
Sanırım ikinci taç olarak Ay çok kararsız kalıyorum çünkü sade şeyleri de severim ben ya.
Benim de. Ay şu çok güzel ama sade ve süslü şu.
Aa, bir dakika.
Dur bir dakika. Şu çok sade ve süslü.
Evet evet, hem sade hem süslü. Yani şu çok tatlı. Çok tatlı çok. Evet, iki bu. Evet, üçüncümü söylüyorum.
Kristal, siyah kristal taç. Ha, özellikle bu ara kendi el yapımından bir tane taç süsü yapmıştım ben. O taç da tam şurada duruyor.
Evet, kendin yapmıştın onu. Çok güzel ya.
Kendim bu süsü yapmıştım. Böyle bu tacın normalde hiç süsü yoktu. Böyle bir tane kristal taçtı. Yani böyle bir süs yapmıştım.
Çok güzel yapmışsın, eline sağlık. Evet. Harika.
Ve bu da öyle kaldı.
Gel bir dakika, ben üçüncümü söyleyebilir miyim Nazo? Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Buldum. Efendim? <laughs> Aşkım ya. Oradan bana fısıldıyor bir şeyler. Şimdi evet, bunu seçiyorum arkadaşlar.
Çok komik bir şeyler olduğu kesindir arkadaşlar.
Evet, ben bunu seçtim çünkü hem böyle çok tatlı böyle pofidik şeyler var. Hem de kediş.
Üçüncü mü o?
Bu da üçüncü vallahi.
Hani o birinciydi sen?
Hayır aşkım, birinci şunlar demiştim. İkinci şu demiştim. Üçüncü şu dedim.
Ya
Ama aklım birazcık şu Encanto tacında kalmadı da değil ya. Bu da çok şık.
Ya vallahi.
Bakar mısın? Ah, evet Nazocuğum. Şimdi sana bir soru Naz. Gel şimdi.
Dur bir dakika, buradan atlayamıyorum.
Acaba burada şöyle bir çekeyim.
Allah. Allah'ım.
Kabaca kaç tane taç var? Bir tahmin et bakayım.
Şimdi şu aralara basacağım.
Evet.
Çok pardon.
Ama saymadan lütfen. Senden ricam saymadan at kafadan bir tane.
<laughs>
At bakalım. Ama sayıyorsun sanki. Bekleme. Evet.
130.
Tamam.
Arabadakileri ve anneanneleri de sayarsak 150.
Tamam. Ben de şu anda burada toplam 60 tane var diyorum.
Ya anne.
Çok mu az olur 60?
Çok az. Yani kesin bir 100 olmuştur ama.
Gerçekten mi? Nasıl yani?
Bence bilmiyorum ve arkadaşlara sorarım.
Arkadaşlara sorun.
Arkadaşlar gerçekten şuradaki miktarlara bakar mısınız? Tahmin edebilir misiniz? Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bence yani 2-3 kişi bulabilir yani. Ben bilmiyorum sizin nasıl bulacağınızı, nasıl yapacağınızı, sizin hiçbir şeyinizi bilmiyorum, biliyorum ama yani buradaki bir sürü taçları görüyorsunuz zaten.
Bakalım. Evet.
Özellikle bir şey göstermek istiyorum size bu taşlardan.
Neyi göstereceksin?
Ben az önce elimde şu taşla dolaşıyordum.
Hangisi?
Şu siyah kristalli taş. Buna da süs yapmayı düşünüyordum ama yapmadım çünkü bu böyle kendi kalsın diye düşünmüştüm.
Evet.
Kristalden yapılmış taş arkadaşlar.
Güzel mi o?
Güzel, çok güzel.
<laughs>
Ama birinci bu. Şaka şaka. Birinci bu değil. Birinci bu değil. Ama yine çok güzel. Eğer bunun üstünde siyahlı siyahlı acayip güzel, çok süslü. Böyle bu yumuşacık olsaydı ve rengarenk olsaydı hem de ışıltılı. Çok güzel üstünde böyle süsler olsaydı. Belki birinci mi olurdu? Yani siyah rengini çok çok seviyorum ya. Siyah rengi, eğer siyah ve pembe en sevdiğim renk çünkü biliyorsunuzdur. Blackpink'i çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum.
Blackpink grubunu çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum. Posterleri, dergileri. Çok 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 fazla dergi var. Ve içindeki poster sayıları, bir sürü kapı kartı falan filan hepsi çok fazla oluyor yani evde.
En çok hangi grup üyesini seviyorsun?
Rose.
Aa, ben de Jisoo'yum.
Bak Rose ve Jennie.
Jennie mi? Wow, ben Jisoo.
Değil şarkısını da şöyle söyleyeyim.
Jisoo. Hadi söyle.
We agner hand me and ganja. Hand second hem yani ganja. <laughs> Sen ayrıca arkadaşlar size bir tane Blackpink şarkısı söyleyeyim mi?
Hadi söyle bakalım.
Müjde verdim.
Ah, hadi bakalım. İstersen oraya geç.
Şimdi bu şu koyayım.
Onu koy bir yere.
Ben şöyle bir böyle
Nasıl geçeceğini düşünüyorsun, haklısın. Evet, tırmana tırmana.
<laughs> tırmanık naz.
Aa, çıkmışken yatakta zıplayayım diyorsun.
Şimdi yatağım çok dağınık bu arada arkadaşlar ama kızmayacağınızı biliyorum.
<laughs>
Siz tatlı arkadaşlarsınız. Çok tatlısınız. Şimdi
Evet.
ay, gözlük biraz
Başla bakalım. Şarkı mı söyleyeceksin? Evet.
yumuşak. Hangisini söylesem? Bir şeyle başlayalım işte. Ha. Tamam. İki tane şarkı söyleyeyim tamam. Sizin böyle bu taçları çok beğenmeniz için. Tamam. İki tane. Birisi herkesin bilindiği şarkısı. Ha, how you like that? <laughs> Başlıyorum. Blackpink in your area.
Paransi, paransa, harana pangane pretty one she, I could top, panga. And then one stands when it one she. Is it come come and it goes the sunlight stars. Come messing a freedom, kiss it goodbye. Sweet yes, the and I go Johnny good as my night and say, ha, how you like that? Da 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 da. You gonna like that? Da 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 da. How you like that?
<laughs> Çok tatlısın canım benim.
Bir şey I like that da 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 like that. Look at me, up, look at me. Look at me, yeah, look at me. Look at me, yeah, look at me. How you like that now? Look at me, yeah, look at me. Look at me, yeah, look at me. Look at me, yeah, look at me. How you like that? And I wanna get down and just a honey, honey, get more and pesa, honey, come when I guess a honey, catching up, I'm making it's a knock.
<laughs> Bravo. Peki öbür şarkı ne acaba? As If.
Evet.
Yoksa Kill This Love mı?
I kill
Yoksa Playing with Fire mı?
Blackpink in the area.
Yoksa...
Ya Kill Love.
Emin miyiz? Yeni şarkılardan mı söylesen? Really mesela.
Aa, tamam, really söyle.
Hadi.
If you really, really want me, why did you? And I see cat and turn in my run, really, really, hanging, shining in and I go, really. When I can change
<laughs> Nasıl?
Me anymore. And I got sung and singara and singara money. I'm gonna sitting when I swim in a yaja. I can make some when I yes and then I and let's like to know what, and I was like to know what. I could you running a baby. I can suck in them and came. I can just running and rain me. I get the name and rain. For real, it's the pure. I can kneel, and my feeling me. And in crying, I it's the way and the phone. If you really, really want me, I did.
Oopsie, and really, really, hang it's a kenny and dago, really. Tamam arkadaşlar, bitti. Sizin için iki tane şarkı söylemiş oldum.
Evet. Harika söyledin Nazcığım.
Şimdi bir tane de Kill This Love söylemek isterdim ama.
Hızlıca söyle o zaman tam nakaratını.
Let's kill this love. Yeah, yeah, yeah. Ram pa pam pa pam pa pam.
Ram pa pam pa pam pa pam. <laughs>
<laughs> Hani one and can ten tamam biliyorum.
Hadi öpücükler diyoruz o zaman arkadaşlara.
Ama puan vermeyi yapacağım.
Puan vermeyi yapacaksın. Peki hadi gel.
Şimdi
Nasıl veriliyor bir anlat.
arkadaşlarım, hiç böyle yaptığımıza bakmayın. Puan verme.
Nasıl oluyor?
Bu bence.